Merhaba dostlar, bugün sizlerle General Mobile GM8 Go serisine format atmayı göstereceğim. Format atma işlemi aslında çok basit. Gmail hesabını biliyorsanız çok daha basit. Eğer Gmail hesabını da bilmiyorsanız bir tık daha zor ama yapılabilir bir şey. Yapamadığınız yerde, takıldığınız yerde sorabilirsiniz. Ama format attıktan sonra Gmail hesabını bilmiyorsanız bir adet sim kartınız olması lazım. İçinde bir tane numara şart olması lazım bu işlemi yapabilmemiz için. Ekstra bir de bilgileriniz siliniyor. Bunu biliyorsunuzdur. Yine de hatırlatmak isterim. Bütün bilgileriniz siliniyor. Yapmanız gereken aslında çok basit. Öncelikle format atmayı göstereceğim. Format atmayı bilen vardır. Yine de bu aşamaya geçebilirsiniz. Bu ekrana gelebilirsiniz format atmadan sonra. Videonun ileriki şeylerini izleyebilirsiniz. Şu an yapmanız gereken, hiç sıfırdan anlamayan bir insan bile yapabilecek şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü telefon Android, yani telefon şey işi biraz sıkıntılı olabiliyor. Sıfırdan anlatayım. Yapmanız gereken, telefonu unuttunuz, şifresini unuttunuz, ekran şifresini unuttunuz, hiçbir alakanız yok. Ses açma tuşu, üstteki ses açma tuşu, yandaki de güç tuşu. İkisini aynı anda basın. Bir müddet aynı anda basın. Bu şekilde basılı tutuyoruz. Ekran şimdi kararır. Tekrardan açılır. Basılı tutun siz. Şu an bu ekrana geldi. Bu ekranda yapmanız gereken ses kısma ve arttırma tuşuyla hareket ettirebiliyorsunuz. Fastboot moduna girdi direkt ama normalde ses kısma ve arttırma tuşuyla yerlerini değiştirip ortadakine geliyorsunuz. Fastboot moduna. Ona geldiğiniz zaman güç tuşuna basıyorsunuz. Güç tuşu da sağdaki. Güç tuşuna bir kere basın Fastboot modunda. Şu an hala Fastboot modunda yazıyor ama şu şekilde gösteriyor. Ama ilerlemiyor. Neden bilmiyorum. Tekrardan deneyelim. Hiç sıkıntı yok. Ses açma ve güç tuşuna basılı tutuyoruz. Şu an. Şu an ekran komple gitti. Ses açma ve güç tuşuna. Şu an geldi tekrardan. Bu şekilde ses açma ve güç tuşuyla hareket ettirebiliyorsunuz. Aşağı bastığınız zaman aşağı, yukarı bastığınız zaman yukarı. Recovery modun üstündeydi. Recovery modun üstünde güç tuşuna tıkladık. Bu ekran geldi. Komut yok diyor. Komut yok ekranına geldiyseniz doğru yoldasınız. Ve yapmanız gereken ses kısma ve güç tuşuna basın bir defa. Ekran gelecek mi?
Geldi. Bu şekilde güç tuşuna basılı tuttuğunuz zaman bu ekrana geliyor. Bu ekranda yapmanız gerekenler şöyle. Ses kısma tuşuyla aşağı inebiliyorsunuz. Bunu daha önce de hatırlatmıştım. Bu şekilde aşağı inin. Wipe Data Factory Reset. Reset at diyor benim cihazıma. Ona geldiğiniz zaman güç tuşuna, sağdaki güç tuşu, ona basın bir defa. Aşağı inin yine aynı şekilde ses kısma tuşuyla. Bir daha güç tuşuna basın. Yes deyin. Format atsın. Format attıktan sonra bu ekran tekrar gelecek. Tekrar aşağı inin. Wipe Cache Partition falan bir şeyler yazıyor. İngilizcem çok kötüdür. Buna gelin, bir daha basın güç tuşuna. Bir daha yes deyin. Anlatmıyorum ama ses kısma tuşuyla aşağı iniyorsunuz. Güç tuşuyla da seçiyorsunuz. Biliyor, yani bir kere söyledim, bir daha söyleyeyim mi bilmiyorum ama yine yes'e geliyorsunuz, basıyorsunuz. Yine bu şekilde açılıyor. Burada da Reboot System Now diyor. Üst yan tarafta güç tuşuna basıyorsunuz. Elimdeydi, basıldı. Bu şekilde yeniden başlıyor cihaz. Evet dostlar, şimdi sıfırlama işlemi gerçekleşti. Sıfırlama işleminden sonra yapmanız gerekenleri anlatacağım. Şu şekilde size de göstereyim. Bazı arkadaşlar diyor ki siz bilmeden yapıyorsunuz falan filan gibisinden konuşuyor. Saçmalayan arkadaşlar olduğu için bu işlemi göstereyim. Yani şifresiz bir cihaza yaptığınızı beyan ediyor bazı arkadaşlar. O yüzden şifreli olduğunu göstereyim. En azından içiniz rahat etsin. Olmuyor diyen arkadaşlar da oluyor. Tabii kardeşim çok güzel bir şifre koyduğu için. Wi-Fi şifremiz çok değişik, evet. Şimdi güncellemeler denetleniyor. Birkaç dakika sürmez. Şifreli olduğunu göstereyim en azından, sonra demeyin ya bilerek bu şekilde yapıyorsunuz. Sıfırdan kurun diyoruz cihazı. Bu ekran gelince.
Şifre istiyor. Mesela tik işaretini yapacağız biz. Tik işareti yapıyoruz. Yanlış diyor. Tik yapıyoruz bak arkadaşlar. Yanlış diyor. Büyük tik yapıyoruz. Yine yanlış diyor. Google hesabı istiyor. Google hesabını da bilmiyoruz. O şekilde geri çıktık. Şimdi yapmanız gerekenler, cihaza sim kartınızı takıyorsunuz. Bataryayı çıkardık. Tekrar açacağız. Sizinki takılıysa direkt devam edebilirsiniz. Ben takmamıştım sıfırlama işlemi olacağı için. Sim kartı da düzgün takabilirsek. Şöyle telefondan gözükmüyor ama. Şimdi oturdu. Bataryayı da takalım. Şu şekilde tekrardan açıyoruz cihazı. Sim kartı taktıktan sonra buradaki işlem de aslında çok basit ama bazen sorun yaşayabiliyor insanlar. Kafanıza takılan yer olursa sorabilirsiniz. Yardımcı olmak isterim. Evet, bu şekilde cihaz geldi. Sim kartınızı taktınız. Sim kartı taktıktan sonra bu şekilde bu ekran geldi. Hala kilitli olduğu üstte zaten belli. Kilit işareti var kilitli olduğuna dair. Şöyle bu şekilde acil durum çağrısına tıklıyoruz. Şurada acil durum bilgileri var. Buna iki defa basınca kırmızı oluyor. Sonra böyle bir ekrana geliyor. Burada yapmanız gereken kaleme tıklamak, kişi eklemek. Kişiler biraz geç gelebiliyor. Biraz bekleyin. Ben de birkaç dakika sonra geldi. Çıkıp çıkıp girebilirsiniz. Kişiyi ekledik mesela. Buradan TEKNOTİME9'un üstüne tıkladığımız zaman bu şekil ekrana geldi. Numarayı sallamışım zaten. Buradan 3 nokta var üstte, görmüşsünüzdür. Ona basıyorsunuz. Paylaş diyorsunuz. Paylaş dedikten sonra Gmail. Gmail'e basıyoruz. Atla deyin buna veya devam edin. Buradan yeni bir Gmail e-posta ekleyin diyor. Ekle diyoruz. Burada Exchange ve Office 365'i seçiyoruz. Buradan sallayabilirsiniz. Herhangi bir e-posta yazmanıza gerek yok. Sonu Gmail veya Hotmail veya başka bir şey olabilir. .com yazın. İleri deyin. Buradan işlemci sertifikası diyor. Seç diyor. Şifre yazmanıza gerek yok. Yazabilirsiniz. Kendi hesabınızı da girebilirsiniz. Ama biz uğraşmak istemiyoruz. İşlemci sertifikasını seç diyoruz. Direkt. Parola gereksin diyor. Devam diyoruz. Desen. Buradan tik işareti ekliyoruz. Az önce tik işaretini denedik. Tik işareti olmamıştı. Şu an tik işaretini ekledik. Onayla diyoruz. Böyle bir şey çıktı. Sertifika bulunamadı falan filan. Boş şeyler. Bundan sonra geri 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 geri. En son ilk sayfamıza geldik.
Buradan başlat. Bu kadar basit aslında, yapabilirsiniz. Numaralar birkaç dakika sonra da çıkabiliyor. Eğer cihazın hattınızda numara varsa biraz geç de çıkabiliyor. Yine desen istiyor. Deseni aynı tik yaptık. Ve oldu. Bu kadar basit. E-posta istiyor. E-posta girmenize gerek yok. Atla işareti çıktı. Atlayın. Geçin. İsim yazın. Gerek yok. Sadece cihazın açıldığını göstermek adına hepsini geçiyorum. Ve kilit işareti gitti, gördünüz. Buradan sonrasını zaten sadece ileri demek. Ve şu an cihaz komple açıldı. Şöyle göstereyim size. Hiçbir şey yok. Buradan deseni de kaldıralım. Ve devam edebiliriz. Sıkıntısız bir şekilde kullanmaya, hızlıca kaydırma. Şöyle göstereyim. Bu şekilde basit bir yöntem arkadaşlar. Bunun için para vermeyin. Cebinizi düşünün. Kafanıza takılan yer olursa bazı yerlerde hata alabiliyoruz. Bazı yerlerde hata alabilirsiniz. Kafanıza takılan bir yer olursa iletişime geçebilirsiniz. YouTube hesabımdan da Instagram hesabımdan da TEKNOTİME9 yazabilirsiniz. Bu işlem böyle, bu kadar basit. Güle güle kullanın. Aynı cihaz sıfırlandı. Anakart ve anakart satılığa çıktı. Anakart lazımsa da elimde 3 tane var şu an. Yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.